Şairin ifadesiyle kökleri mazide olan bir milletiz. Türkiye'miz yeraltı ve yerüstü kaynakları bakımından Mehmet Akif'in de ifade ettiği gibi cennet bir vatandır. Medeniyet kodlarımızı Yunus Emre misali sevelim sevilelim bu dünya kimseye kalmaz mefhumundan ele alırsak buna layık bir şekilde hareket etmemiz gerekir. Dil, din, mezhep, meşrep ayrımı olmadan insanca, adilce herkese uzanacak bir devlet idaresi şarttır. Bu mahiyet ile bazı plan ve projeler paylaşmak isterim. bir. yirmi dört saat çalışan bir devlet modeli inşa etmeliyiz. Bakıldığı zaman özel sektör bile kendini yirmi dört saat idame ettirebilecek potansiyelde. Peki bunu devlet neden yapmasın? Bu şekilde yirmi dört saat çalışan bir devlet modeli inşa ettiğimiz zaman devletin hantal bürokrasisi de hızlanacaktır. iki. Her köyde bir kütüphane kurmalıyız. Bir ülkeyi savunmanın en ucuz yolu eğitimdir. Bunun bilincinde hareket edersek ülkemizi tam mahiyetiyle kalkındırabiliriz. Kalkınmanın ana gayesini ilim ve irfan yapmak mecburiyetindeyiz. üç. Taşeron işçiler kadroya alınmalıdır. Bilindiği üzere her seçim dönemi taşeron işçiler dillerine doluyor bütün siyasetçiler, politikacılar ama seçim sonrası bu insanları unutuyorlar. Günümüzün modern kölesi durumunda olan bu insanların yıllık izin, ücret, kıdem tazminatı, sendikalaşma talepleri gibi birçok sorununu çözmeliyiz. Bunlar kesinlikle çözülmelidir. dört. Barınma projeleri yapmalıyız. Her il ve ilçede barınma evleri yapılarak sokakta hiçbir yurttaşımız bırakılmamalıdır. beş. Denizcilik Bakanlığı kurulmalıdır. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke bunun kıymetini bilmeli. Türk denizciliği bütün veçeleriyle gelişmeli ve coğrafi konumuna yakışır bir noktaya ulaştırılmalıdır. Bir deniz ülkesi olan Türkiye elindeki bu imkanı doğru kullanmalıdır. altı. Yetersiz hastaneler yurtlara dönüştürülsün. Fiziki ve ekipman olarak birçok hastanemiz vardır. Bunlar öğrenci yurtlarına dönüştürülmelidir. Öğrencilerin biliyorsunuz en büyük problemlerinden birisi de barınma. Bu şekilde bunu halledebiliriz. yedi. Çayır, mera ve otlakları iyileştirmeliyiz. Anadolu'da birçok çayır ve mera alanı vardır. Bu alanları iyileştirmeli, kullanılabilir hale getirmeliyiz. sekiz. Üniversiteler ve Devlet Planlama Teşkilatı işbirliği yapmalıdır. Bilgi üretecek olan üniversiteler ile devleti kalkındırmaya akitleşmiş Devlet Planlama Teşkilatı'nın işbirliği ve ittifakı ile ülkenin daha donanımlı bir eğitime kavuşması sağlanabilir bu mahiyetiyle. dokuz. Milletvekilleri maaşları öğretmen maaşlarına endekslenmelidir. Hep övündüğümüz bir şey vardır. Avrupa'nın en fazla milletvekilinin maaşını biz veriyoruz diye. Bunun neresi övünç kaynağıdır?
Avrupa'nın en fazla milletvekili maaşını veren ülkeyiz diye övünmek bize bir yarar sağlamaz. Millete vekil olanları paraya değil, millete hizmete yönlendirecek bir anlayış için bu elzemdir. on. Parklara meyve ağaçları dikmeliyiz. Parklara giden çocuklarımız oradan dalından meyve mefhumuyla daha mutlu olacak.